Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Evet, yepyeni bir seri sonunda geldi arkadaşlar. Sonunda, sonunda, sonunda. Ama arkadaşlar bu seriyi pek beğenmeyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu seri birazcık zorlu geçecek. Evet, çünkü yok. Ha, onu hiç aldanmayın. Zombi modundayız arkadaşlar. Zombi, zombi. Zombi modundayız. Zombi modundayız dedik de etrafta zombi yok lan. He. Merak etmeyin arkadaşlar. Onlar zamanla çıkıyor. Allah Allah Allah. Kemiklerim kırıldı. Bak susamaya başladık al işte. Gitsen şuradan. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bayağı zorlu bir seri olacak ve yeni serimizin ismi Zombi Macerası. Oho. Niye bu? Niye bu dedim bilmiyorum. Ama dışarı çıkacağım. Çünkü aksiyon lazım bize arkadaşlar. Da kalkanımız yok, ne yapacağız? Neyse. Oo, zombilere bak. Lan koş lan koş koş koş. Oo, acıktık bile arkadaşlar. Lan bu ne? Muz yiyeceğim. Lan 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 lan. Lan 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 öleceğim lan öleceğim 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 öleceğim. Lan koş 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 koş. Adamlar zehirledi beni ya. Ya koş oğlum, bizim acil eşyaya ihtiyacımız var. Hala mı peşimdeler? Ha yok, tamam. Hala atmışım abi. Arkadaşlar dediğim gibi bayağı zorlu bize. Şunları bir kıralım. Odunlar bize lazım olacak arkadaşlar. Yani şansımıza aslında bu işte zombiler. Yani köy lan bu. Ben bu siteyi araştırdığımda böyle şeyler yoktu. Yani bu tamamen şansa bağlı arkadaşlar. Şeyde altta yazıyor. Modun ismi. Bakın Dying Day Z yazıyor arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacaktık arkadaşlar? Dur dur. Size zombileri göstereceğim. Bakın şu zombiye. Şu zombiye bakın. Bakın şu zombiye. Baksanıza. Geber lan. Geberdi. İşte bu gebermiyor. Bakın. Bu gebermiyor. Bize ne kadar vursak vursak gebermiyor arkadaşlar. Hem zombiye saldırıyor hem bize saldırıyor. Bakın bakın. Al işte. Bu arada insanlar da var. İnsanlar da zombilere saldırıyorlar. Lan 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 zombiye dönüştürdü. Oo zombi. Lan enfekte oldum. Al işte. Ara zombi ısırdı. Zombi ısırdı. Zombi ısırdı. Allah kahretmesin. İşte zombi ısırdı lan, enfekte oldum. Lan ne zaman geçiyor bu? Geçmiyor mu bu? Lan hala ısırıyor bak. Ya bak hala ısırıyor. Hala hala. Bir git. Arkadaşlar öleceğim lan. Öleceğim oğlum ya, yürü git.
Yemek yiyeceğim. Yemek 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 yemek. Arkadaşlar çok zorlu başladık bu seri. Lan bitsene artık. Bitmiyor. Arkadaşlar enfekte olduk. Ne yapacağız? Bir dakika karakterime bakacağım. Yo hala yerinde. Ya zombiler. Hoş lan. Hoş da oğlum. Arkadaşlar bir saniye. Bunlar zombileri iyileştiriyor olmasın. Zombilere can veriyor ama iyileşmiyorlar. Ya bittin artık. Bir de zombiye dönüşeceğim ya. Neyse. Eve koşmam lazım da. Lan, ne oluyor oğlum? Geberin lan. Ya da öldürün lan beni. Öldürün lan. Yiyin lan beni. Yiyin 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 lan beni. Yiyin lan ye ye ye. Tamam. Tamam tamam düzeldim arkadaşlar. Oh be neymiş ya bu? Arkadaşlar videonun yarısını. Yani videonun yarısı. Oha. Tam 64'lük ya. Neyse yapayım şunları arkadaşlar. Ben yani dediğim gibi bayağı zorlu bir seri bu. Birazcık da şöyle. Çalışma masası nasıl yapacağız? He? He? Kardeşim. Ne oluyor oğlum? Burası niye böyle? Burası niye böyle? Ya. Oyun donmuş mu? Ne olmuş ya? Ne olmuş? Arkadaşlar oyunda bir hata mı var? Bir dakika. Çalışma masası ben niye yapamıyorum? Şuraya yazayım. Çalışıyor. Böyle de yazılmıyor. Arkadaşlar ben bunu hemen bulup bir geliyorum. Arkadaşlar sorunu buldum ya. Aslında sorun değilmiş. Yazmamız lazım. Yani niye yazıyoruz anlamıyorum. Bu arada çalışma masası değilmiş. Eşya yapma masasıymış. Çok garip. Yani elmas eşya neden? Ha, burada E yazmışım arkadaşlar. O yüzden. Şimdi bunlara ihtiyacım yok. Bana sandık lazım oğlum, sandık. Sandık. Şimdi iki tane versene sen bana. Bize de fırın da lazım. Yani yemeklerimizi pişirmemiz lazım. Ama bu yemekler şimdilik bize yeter kardeşim. Bunları da birleştiremiyoruz ya. Envanterimiz dolacak bu susuzluk yüzünden. Bak gene susadık. Arkadaşlar bu seri bayağı zor. Yani bu seriyi yani eline git. Hatta Nether'da bile nasıldır ya. Madenleri nasıldır hiç bilmiyorum ama orada yeşil bir şey görüyorum. Hiç hayra alamet duymuyor. Durmuyor. O ne oğlum? Neyse. O zaman biz gezinmeye gidelim. Allah. Şu girişe kapı yaptırsaydım da. Neyse ya.
Oğlum ısırdı ısırdı seni ısırdı. Dur beni de ısırmasınlar. Yani bana vurdu ama yani ısırmış saymadı oyun. Yani nedense. Dur oğlum ben niye koşuyorum? Ben koşunca susuyorum arkadaşlar. Ya baltamızı aldık. Mutlanalım bir yerden ya. İşte benim ekranım sallanıyor. Oha. Arkadaşlar hoplayınca ekranım sallanıyor. Buralarda bir şey. Aa, benzinciye gel. Oğlum bu ne? Lan silahlı zombi geber lan. Dur buna silah düşer mi lan bunun? Dur dur. Ya bu bayıldı. Bayıldı koş. Bu ölmedi, bayıldı bu arada. Bak gene acıktım. Hatta bu arada bu kolay modda arkadaşlar. Ben çok koştuğum için öyle oluyor yani. Bu akşam oluyor. Akşam arkadaşlar ne olacağını bilmiyoruz. O yüzden bir koşalım eve. Koş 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 koş. Lan binamız neredeydi? Burası mıydı lan? Lan içeri nasıl gireceğim? <laughs> Şuradan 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 şuradan. Koş oğlum koş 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 koş. Oh. Tamam. Oh be. Ya merak etmeyin, buraları bir ne yapıp ne edip doldurmaya çalışacağım. Da oyunum aşırı fena kasıyor arkadaşlar. Bu ne? Da bayağı zor lan. Hatta kolay modda diyorum ama niye uyamıyorum lan ben? Ha, tamam. Oh be. Sonunda bu geceyi atlatabildik arkadaşlar. Neyse. Şimdi sabah arkadaşlar çok da bir şey yok. Yani o kadar da çok bir şey olmuyor yani. Gece ne olacağını bilmediğimiz için arkadaşlar ben ya biz ya bu kadar susuyoruz ya ben susamak istiyorum. Boş boş. O boş. Boşa da su içebiliyormuşsun. Ama neyse içmeyeceğim. Sonra bakalım bittiğinde ne olacak. Onu nasıl yapıldığını öğrenmemiz lazım. Ha maden var. Madene insek mi arkadaşlar? Maden ama kazmamız yok. Dur ya biz niye kazma yapmadık lan kendimize? Dur şuradan bir base'imize gidelim. Burası değil bu arada arkadaşlar. Burası farklı bir hastane. Ben tepeden gidiyorum. Öyle daha basit. Biraz canımız gidiyor ama olsun. Hemen bir kendime bir kazma yapayım. Şöyle koş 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 koş. Nasıl yapılıyordu kazma? Beynim durdu ya. Şunu da koy. Bir de su şişesiyle dolacak ya. Boş su şişeleriyle dolacak. Allah kahretmesin. Lan kapa şunu kapa. Hı. Bir tane kazma versen bana tamam. Bu kadar yeter. Bu envanterimde gözüküyor mu? Gözüküyor.
Tamam, şöyle yemeğimizi de yiyelim nem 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 diye. Bir dakika arkadaşlar, bu da doyuruyor mu bizi? Ne oğlum? Açmamız mı lazım bunu? Ne yapacağız? Neyse biz suyumuzu içelim. Arkadaşlar ben bu mod menüsünde yani susuzluk diye bir şey görmedim. Yani ilk defa duyuyorum. Yani görüyorum bu susuzluğu. Bize de kazmamız lazım. Aa, buradan da taş kazabiliriz lan. Ben enayiymişim arkadaşlar. Taş yok mu? Yok mu oldu yoksa? Hayır, yok olmamış. Bir 15 tane bir kazalım arkadaşlar. Bir 15 tane bir kazalım biz. Şöyle kaz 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 kaz. Arkadaşlar bu serinin devam etmesini istiyorsanız yani sevmemiş olabilirsiniz bu seriyi arkadaşlar. Ama zamanla ulaşacaksınız. Çünkü yani daha kötü bir durumdayız. İyi durumlara geçtiğimizde seriyi sevmeye başlayacaksınız. Güzel taş topladık. Oo, hadi iki tane daha toplayalım. Yani içimden geldi arkadaşlar. Bir de sabah sabah çekiyorum ya bu videoyu. Biraz yorgunum arkadaşlar. Öyle. Bak gene susadık ya. Susuzluğun yani suyumuzun bitmesi için şimdilik su içmeyeceğim arkadaşlar. Ama şu poşetleri ya yeter ya yeter. Yeter. Yani artık yeter ya yeter. <laughs> Bayağı zorlayıcı olacak ya bu seri. Acaba çekmesi. Arkadaşlar çekmiyorum ya ben bu seriyi. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Serisiz kalır mıyız ya? Hayırdır ya? Hayırdır hayırdır da. Ha, tamam taşlarımız yerimize gelmiş. Bir anda korktum ya. Şuraya da şöyle odun koyalım. Zaten pişirecek bir şeyimiz yok. Yine de koyalım yani. Bunu şöyle ne yapsak? Bir tane de balta yapalım. Bir tane de kazma yapalım. Hadi bir tane de kürek yapalım. Tamam. Bunlar yeter bize. Şu kazmayı da koy şuraya. Kazmayı koy. Heh. Şöyle de bir düzen. Tamamdır. Envanter düzenimiz hazır arkadaşlar. Envanterimizi düzenledik. İyi. Lan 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 lan. Oğlum kapıyı kapa. O sen niye oraya geldin ya? Ya yürü git. Hoş. Koş lan. Bir dakika. Ben bunu alacağım. Yok gitmiş de. Lan lan lan. Oo. Bir kalp götürüyor lan. Hatta bu burada ölmeyen bir şey yani bildiğiniz ölmüyor. Çok garip bir şey yani. Bilim insanı gibi bir karışı. Yani bildiğiniz. Neyse. Ben niye çok koşuyorum? Koşmasam bile susuyorum arkadaşlar. Ya öyle yani. Koşmasam bile yani susuzluğum tutuyor. Öf ya. Şimdi biz dışarı nasıl çıkacağız?
Hadi çıkalım. Ya da durun ya, durmayalım. Ben araştırayım. Mesela burada maden girişim yapsak kendimize. Dur şuradan şuraları bir kazalım biz. Oğlum buralar niye böyleymiş ya? Tamam. Tamam işte burası bizim maden girişimiz olsun da burası fena çürümüş ha. Burası burada fena çürümüş. Bu ne? Ha, toprak bu. Bu nasıl toprak? Iy. Toprağın kirliliğine bak lan. Yazık lan. Neyse şuraları kapat ya. Sonra kazarız arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde. Ha, su içemedim. Su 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 su. Su hayattır arkadaşlar. Sular koru. <laughs> Şaka yapıyorum şaka. Aa, delirdim. İşte bu seri beni delirtti ya. Daha ilk bölümden delirdim. Delirdim. Evet, delirdim. Ne yapacağız ya, da çok sıkılıyor. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Birazcık kısa bir bölüm oldu ama olsun arkadaşlar. O zaman görüşürüz da deyip.